Yukarıda açınımı verilen düzgün dik altıgen prizmanın kapalı hali baskı için kullanılmaktadır. Aynı baskı makinesinden soldan başlayan Nurcan, sağdan başlayan Nana baskısıyla başlamaktadır. Karşılaştıklarında her ikisi de otuzar defa baskısını yapmış olacaklarına göre baskı yapılan zeminde kaç yungil yazısı olur? Düzgün altıgen olduğu için altı seferde, yani her altı seferde bir turunu tamamlar ve her altı seferde bir tane yungil yazısı olur arkadaşlar. O zaman otuzu altıya bölersek beş tane yungil yazısı buradan gelir. Aynı şekilde sağdan başlayandan da her altısı da bir tanesi yungil olduğu için otuzu altıya böleriz. beş de oradan gelir arkadaşlar. Toplamda on tane yungil baskısı olur. Cevabımız B olur. Elif aynı evi paylaştığı arkadaşlarıyla birlikte aşağıdaki ölçüleri verilen asansöre sığabilecek ölçülerde dikdörtgen dik prizma şeklinde elbise dolabı alacaktır. Alacakları elbise dolabı dikdörtgen dik prizma şeklinde olacak ve aşağıda boyutları verilen asansörleri taşıma, asansörle taşımayı düşünmektedirler. Evet arkadaşlar, bu asansörümüz. Buna göre Elif ve arkadaşları aşağıdaki boyutları verilen elbise dolaplarından hangisini satın almalıdır? Şimdi arkadaşlar asansörün boyutlarına baktığımız zaman yüz elli, yüz ve altmışar santimetre. O halde asansörün içine sığabilecek boyutta olması için her üç boyuta da uygun olması lazım. Bakıyoruz yüz altmış santimetrelik boyutuyla yüz elliden fazla olduğu için bu kesinlikle sığmaz. Şuraya bakıyoruz. Aynı şekilde burada da yüz altmış santimetre var. Bu da asansöre sığmaz arkadaşlar. C şıkkına bakıyoruz. yüz kırk, elli ve doksan asansörün üç boyutundan da daha kısa, asansöre rahatlıkla sığabilir. O halde cevabımızın C olduğunu görürüz. D şıkkında da yüz on santimetrelik kısım asansöre uygun olmadığı için cevabımız C olur arkadaşlar.